Da kaç kere oldun köle? Sahi ben benim şaşırdım mı bebek, giydim altı etek. Rahatsız mı oldun he seni homofobik şebek? Paylaşıyorlar eski fotolarımı falan oğlum ben boynuzda değildim de sikmeyeyim kulağını. Diyor sesini sik siktimin malı minik bamyası da daha bilmiyor önündekini nasıl kullanacağını. Sen sıcıyım malzeme oldun kankinin sikini alacaksın diye. Benim için dert değil sizin olayınıza karışmam bile. Kafayı yedi kimi geçen Kerim canlıyım diye. Yapma bana zolma katıl bize. Hasım kasık kalır kapın açık canım malın benim malım tutunacak yok ki dalın bu kafyeme bakın yine yapamadım onun kadar yalın. Üzgünüm anlam çıkmayacaksa nesi kime yazayım ruh hastası sansar ne yapacaksın dikleneceğim mi balım bildim beni Khontkar haykır lan the leader and the savage başvursam belki seni de alırım alar ve gize lamba bende okşa çıksın canım yedemedim mi kırk fırın. Daha geçen çıktım filmse eminim bu dal yere bilmiyor <laughs> diye bile pardon eminim bilmiyor.